Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hüseyin. Bugün sizlere e, PES iki bin on beşte veya tüm oyunlarda kasma sorununun çözümünün ikinci e, kısmını anlatacağım. Niye adı PES iki bin on beş kasma sorunu? Çünkü e, ilk videom biliyorsunuz PES iki bin on beş kasma sorunu bir videom vardı. Onu e, biraz daha, yani biraz yaptıktan sonra biraz daha kasıyordu. Hani tam gitmemişti. Şimdi hem onu hem bunu yaptıktan sonra daha da azaltacak bir yöntem var. İki yöntem. Bu iki yöntem de diğer oyunlar için de geçerli. Arkadaşlar ilk yöntemimiz e, şu Game Booster. Bu Game Booster üçü kurun arkadaşlar. Game Booster üç kurulumu çok basit bir kurulum. Buraya e, bir dakika arkadaşlar. Google açıyorsunuz. Buraya e, Game Booster üç yazıyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika. Game Booster yazıyorsunuz. Tam indir yazıyorsunuz arkadaşlar. Tam indir indirirseniz benim asıl indirmek istediğim şey, e, asıl indirmek programını indirirsiniz. Razer Game Booster'ı indirmeyin arkadaşlar. Razer Game Booster e, yani bozuk bir, yani ben ikinde olmadı. Hiç kötü bir program. Bunu indireceksiniz arkadaşlar. Tam indirim kurulumu, kurulumu çok basit. Anlatmayayım, anlatmayacağım şimdi ben. E, ikinci bir yöntem ise arkadaşlar, bilgisayara geliyorsunuz. E, yani kapatıyorsunuz bunları. Bilgisayara geliyorsunuz. Genelde D C'ye giriyorsunuz. Windows'a giriyorsunuz. Buradan e, Patch buna giriyorsunuz. Buradaki her şeyi söylüyorsunuz. Şu e, şeyi vereceğim ben size. E, buraya giriyorsunuz. Sonra bunun içindeki tüm şeyleri siliyorsunuz arkadaşlar. Ben daha şimdi sildim videonun önce. Burada bir sürü şey olabilir sizde. Buraya arkadaşlar yaptığınız işlemler geliyor. Mesela diyelim ki e, Minecraft'a geliniz. Direkt hemen buraya atıyor. O yüzden bunları siliyorsunuz. İki demiştim ama üçüncü e, yöntemi de göstereyim. Arkadaşlar buraya e, yüzde işaretini koyuyorsunuz. Temp yazıyorsunuz ve tekrar yüzde işaretini koyarak enter'e basıyorsunuz. Bunun içindeki şeyleri de siliyorsunuz. Bu silinmiyor. Benim de vardı. Ve bunu siliyorsunuz. Bazıları böyle olursa iptal deyin hemen. Fark etmez. Bugünlük e, benden bu kadar arkadaşlar. E, bir e, sorunla karşılaşırsanız tekrar e, benimle paylaşın yorumlarda. Kesinlikle cevap atarım size. Benden bugün bu kadar arkadaşlar. E, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.